Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sizlere Battlesteed nokta A I sistemini inceleyeceğiz. Öncelikle sistem kripto varlıklarınızı e, depolayabileceğiniz bir bulut uygulaması arkadaşlar. E, videoya geçmeden öncesinde şöyle bir uyarım olacak. Ne olursa olsun ben burada kimseye yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. E, bu tarz sistemler her zaman ve her zaman yüzde yüz güvenilir değildir. Burada herkesin yatırımı kendi sorumluluğudur arkadaşlar. Tekrardan uyarıyorum. Ben kimseye yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Şimdi arkadaşlar sistemimizin uygulaması da var, sitesi de var. İkisini de tanıtacağım sizlere. Herhangi bir sıkıntınız olmasın. Battlesteed nokta Battlesteed Al sistemi. Şimdi ben bunu bir Türkçe'ye çevireyim. Öncelikle sistemde otomatik ticaret, otomatik takip, saniyeler içerisinde sipariş gibi, e, özellikler var. Ana sayfasına baktığımız zaman yüz elli ülke, yüz elli ülkeden daha fazla ülkelerde hizmet veriyormuş. E, tabi buradaki rakamlar ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır hiçbir fikrim yok. Ben burada sadece sizlere gördüklerimi anlatmaya çalışıyorum. E, baktım bazı YouTuber'lara da gerçekten çok fazla e, konuşanlar olmuş, çevre yalan bilgi paylaşanlar olmuş arkadaşlar. Körü körüne sisteme inananlar olmuş. Ben tabii ki de böyle bir e, şeyin olmadığını sizlere zaten videonun başında söylüyorum. Hani bu tarz sistemler riskli sistemler olabilir, bilginiz olsun. Aşağılara doğru indiğimiz zaman arkadaşlar burada Cryptocurrency Kantitatif Stratejik Yatırım Danışmanı, Kantitatif Ticaret Al Robotu. Ya bu doğru çevirimi bilmiyorum. Battlesteed Al tarafından temsil edilen kantitatif ticaret uygulamaları, DeFi alanında derinden etkileme vesaire vesaire. Burada e, bilgiler var arkadaşlar. Buraları detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Burada en iyi teknoloji demiş, bilgiler paylaşmış burada bizlere. Onun dışında ekosistem demiş burada. Şunu bir İngilizce yapayım ya, burası gerçekten çok saçma. Pledge, Browsing, All Trading Community gibi kısımlar var arkadaşlar. Burayı inceleyebilirsiniz. Partners kısımları var. Burası ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır hiçbir fikrim yok. Ee, tekrardan sizlere uyarıyorum arkadaşlar. Buralar tamamıyla doğru bilgi olmayabilir. Burada Official, YouTube, Telegram ve Twitter linkleri var. Tüm linklere bakalım arkadaşlar. Tüm linkleri sizlerle birlikte ben de açıyorum. YouTube'una baktığımız zaman bir K üzerinde bir abonesi bulunmaktaymış arkadaşlar sistemde. Burada videoları kendiniz de izleyebilirsiniz. Telegram gruplarına baktığımız zaman ise yedi bin üyeden fazla Telegram grubu ve dört yüz yetmiş aktif üye bulunmaktaymış şu an sistemde. Onun dışında dostlarım Twitter'ına baktığımız zaman ise Twitter'da arkadaşlar iki K'ya yakın bir, e, Twitter takipçisi ve burada arkadaşlar bizlere sürekli bilgilendirmeler yapıyorlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. E, bunları kesinlikle sosyal ağlardan takip etmeyi unutmayın. Yani özellikle bir şeye güvenmiyorsanız sosyal ağlardan milletin yorumlarına bakın. Millet neler yazıyor, nasıl yorumlar yapıyor. Ona göre sizler de yapacaksanız bazı işlemleri önceden arkadaşlar kesinlikle tam detaylı araştırmanızı yapın. Burada roadmap var, yani sanırsam e, planlarından bahsetmiş.
Burada arkadaşlar aylardan aylara bakın burada sürekli nasıl kendilerini geliştirebilirler. iki bin yirmi beşe kadar planları varmış arkadaşlar sistemin. Yani bakalım arkadaşlar ne olacak hiçbir fikrim yok. Burada beyaz kağıt var. Beyaz kağıta baktığımız zaman şöyle biraz sağda kalsın. Google oyun dediği kısım sanırım aynen birazdan uygulamasını göstereceğim olan kısım. Onun dışında arkadaşlar beyaz kağıta bakalım. Beyaz kağıttaysa burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sistem hakkında belli başlı önemli şeyler var. Burada önemli olarak tüm bilgileri okuyabilirsiniz arkadaşlar. Türkçe diline çevirip arkadaşlar daha rahat bir şekilde buraları okuyabilirsiniz. Burada yaklaşık olarak yirmi iki sayfalık bir metin bulunmakta. Zaten roadmap'i az önce gö- göstermiştim. Aynı şekilde burada da roadmap var yani. Ee, ana sayfayı okusanız yeterli aslında. Beyaz kağıdı okumanıza bence hiç gerek yok. Hakkımızda kısmını zaten aynen buraları tamamen sizlere tanıttım arkadaşlar az önce. Şimdi sistemin uygulama kısmına geçeceğim. Arkadaşlar şimdi sistemin uygulamasına girdim. Burada öncelikle Play Store'dan Battle Steed yazarak arkadaşlar uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonrasında buradan aç tuşuna basıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar uygulamamız açılıyor. Sizlerle birlikte öncelikle ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Burada Select Language diyor. Buradan hemen Türkçe dilini seçiyoruz. Türkçe dilini seçtikten sonrasında burada hesap oluşturun diyor. Hesap oluşturuna basıyoruz. Özel anahtar oluşturun diyor arkadaşlar. Onun üzerine bir kez tıklıyoruz. Ve daha sonrasında burada bizlere bir tane kod verecek şimdi. O kodu kopyalayacağım. Arkadaşlar bana kodumu verdi. Kodumu kopyaladım ve e, telefonumda bir yerime kaydettim. Daha sonrasında arkadaşlar e, ileri dedim ve ileri dedikten sonrasında burada şifrelerimi girdim. Tekrar şifremi girdim. Burada doğrulama kodunu girdim ve onaylaya basıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında buradan bizlere e, düz metin anahtarı, ana, anahtara gireceğim ve şifremi gireceğim arkadaşlar. Hemen işlemlerimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar anahtarımı ve e, şifremi girdikten sonrasında beni bu şekilde bir ekrana atıyor. Bakın arkadaşlar burada sistemi sizlere e, sonuna kadar tanıtmaya çalışacağım ama ondan öncesinde hemen bir şey var. Şimdi arkadaşlar her şeyden öncesinde sistemi tanıtmadan öncesinde sizlere ilk adım olarak burada kayıt olduğumuzda davet kısmı var arkadaşlar. Davet kısmında e, benim mesela şu an linkim bu arkadaşlar, V üç R J T H. Bunu direkt buraya gireceksiniz arkadaşlar sizler kayıt olduğunuzda ve sizler ödül kazanacaksınız. Ben de şimdi şu an kendime ait olan bir tane kodu giriyorum buraya, bağlamaya basıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu an hesabımda dört yüz dolar bakiye var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir hediye. Ee, gayet güzel yapmışlar arkadaşlar sistemi. Daha sonrasında bakın şu şöyle anlatmaya devam edeceğim. Bakın pazar kısmı var. Pazar kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada pazar kısmında işte B S'nin yani sistemin kendi coin'i var. Onun dışında Ethereum, Bitcoin, Litecoin, burada her türlü coin'ler var arkadaşlar. Alıp satabiliyorsunuz. Onun dışında kazanç kısmı var. Kazanç kısmına geldiğimiz zamansa burada hemen U S D T ve T R X kısmı oluyor arkadaşlar. Mesela U S D T'yi seçebiliyorsunuz buradan. U S D T seçtikten sonrasında mesela buradan ödül diyelim. Burada yüzdelik dilimlerini göstermesi gerekiyor diye hatırlıyorum ama.
Her neyse, buraya geçiyorum arkadaşlar. Kazançları buradan bizlere bahsediyor. U S D T ve T R X sadece destekliyor burası. Burada Berde Gang kısmına bastığımız zaman arkadaşlar yapay zeka ile para kazanabiliyorsunuz T R C Chain kısmıyla. Mesela burada bunu seçiyorum ve aynen burasıymış, özür dilerim. Mesela arkadaşlar günlük sıfır nokta yüzde sıfır nokta beşlik kazanç, aylıksa yüzde on beşlik kazanca kadar burada yapay zeka sizlere ticaret kazandırıyormuş arkadaşlar bu kısımda. Aynı şekilde buradan T R X'te seçebiliyorsunuz. T R X'te de koşullar aynı. sıfır nokta beş ila yüzde on beşe kadar destekliyor. T R X'te minimum yüz, e, U S D T ise minimum on dolar arkadaşlar, haberiniz olsun. Daha sonrasında arkadaşlar burada e, davet kısmını zaten sizlere göstermiştim. E, o davet kısmını kesinlikle ve kesinlikle benim aşağıda vereceğim linkten kayıt olup e, kesinlikle ve kesinlikle yapın o işlemleri. Burada bizlere yirmi bin adet B S'nin kendi tokenini veriyor, coin'ini veriyor arkadaşlar. E, burada aktar kısmına bastığımız zaman işte burada para gönderebiliyorsunuz, bildiğin T R C yirmi, ya bildiğiniz borsa gibi olmuş arkadaşlar sistem. Burada işte T R C yirmi adresiniz var. Buraya e, neymiş bu mesela? Bu bizim kendi T R C yirmi adresimizmiş. Buraya mesela para gönderebiliyoruz vesaire, işlemler açabiliyoruz. E, <clears throat> siparişler, etkin kısmında falan da bakıyorum. Ya arkadaşlar işte bu şekilde bir sistem ne kadar güvenilirdir, ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır, gerçekten sistemi araştırmak lazım. Ee, geleceği umarım iyidir sistemi, yani umarım kısa sürede gitmez sistem. Gerçekten iyi gibi duruyor. Özellikle yaptıkları şu etkinlik gerçekten çok güzel. Bedavadan kendilerinin e, şeylerini dört yüz dolarlık arkadaşlar bakiyeyi tanımlıyorlar bizlere. Gerçekten süper bir şey yani. Umarım arkadaşlar sistem uzun bir süre devam eder. Onun dışında burada ekip mekip o muhabbeti var. Mesela şuraya bastığınız zaman level bir üyeler vesaire vesaire burada ekibiniz buluyor. Facebook, YouTube, Twitter, Telegram ve burada neymiş hocam sitesi burada gözüküyor arkadaşlar. Zaten sitesini sizlere tanıtmıştım. Arkadaşlar ee, videomuz bu kadar. Gerçekten buraya kadar izleyen herkese, herkese çok teşekkür ederim. Aşağıda zaten davetiye kodum olacak arkadaşlar, sisteme kayıt olmak isteyenler için. E, sisteme o davetiye kodu üzerinden kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.